Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Sana.
Kulak verin bu dediklerime.
Ananı sikeyim.
Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.
Amına kodumunun çocuğu diyor.
Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever.
Çok sıkı aşık oldum.
Kimi satar, kimi de satın alır.
Pazarladım şu aldı o ya.
Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan.
Durmaksızın sessiz sessiz ağladım.
Çünkü herkes öldürür sevdiğini, ama herkes öldürdü diye ölmez.
Yandın mı?
Bir şey yok.